1 Nisan haftasına hoş geldiniz. Seçimlerin bitmesiyle derin bir soluk alıyoruz. Baharı iliklerimizde hissetmeye başlayacağımız bir haftaya geçiş yapıyoruz. Güneş tutulmasının etkisini 8 Nisan'da gerçekleşecek. Bu haftadan itibaren deneyimleyebiliriz. Koç burcunda gerçekleşecek bu güneş tutulması Merkür Retrosu ve yaralı şifacı etkisini barındıracak. Kimilerini şifalarken kimilerini de zorluk ve sıkıntıları tattıracak olan bir güneş tutulması. Yarım bıraktığımız konulara ağırlık vereceğimiz bir dönemin içerisine giriyoruz. Bu hafta transitlere bir bakarsak 1 Nisan Pazartesi Merkür S pozisyonunda, bugün hiçbir şekilde radikal ileriye yönelik bir karar almayın. Ay Oğlak Burcu'na sabahın erken saatlerinde geçiş yapıyor. Daha fazla sorumluluk alarak işlerimizi yarım kalmış olan konulara ağırlık verme zamanı. 2 Nisan Merkür Retrosu aktifleşmekte. Salı günü Merkür Retrosu'na geçiş yapıyoruz ve 25 Nisan'a kadar Koç burcunda retro seyrinde olacak. Netice itibariyle eksler, ekstra geçmişteki işler kapımıza gelebilir. Ateş ve hava burçları bunlardan oldukça etkilenecek. 3 Nisan Çarşamba Venüs ve Neptün gökyüzünde raks etmekte. 16.10'da gerçekleşecek. İlişkiler, hayallerinizin gerçekleşmesi söz konusu. Bu özel kombinasyonda dualarınızı gökyüzüne gönderme zamanı. Güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Geçmişteki unutamadıklarınız size gelebilir. 4 Nisan Perşembe günü 18 sonrası aksilikler, ani beklenmedik haberler alabilirsiniz. Sakin ve düzgün bir şekilde, nötr bir şekilde kalma zamanı ve 5 Nisan Cuma günü sabah 07'de Venüs Koç burcuna geçiş yapıyor ve 29 Nisan'a kadar Koç burcunda kalacak. Dolayısıyla Koç, ateş ve hava ağırlıklı olan tüm burçlara çok güzel bir nasip ve kısmet verecek, eski aşk ve işlerini önlerine getirecek. Ateş ve hava grupları çok şanslı bir döneme giriyor. Doğru bir şekilde değerlendirme zamanı ve 6 Nisan Cumartesi Venüs'ün Plüto ile olumlu etkileşimi. İkili ilişkilerinizde eğer problem yaşıyorsanız şimdi onları dönüştürme zamanı. Aşk ve Finansal konularda sürpriz kazançlar ve kararlar almak için ideal bir gün. Ve 7 Nisan Pazar 11.27'de Ay boşluğa geçiş yapıyor. Dua ve meditasyon zamanı. Ay Koç burcunda 14.20'de geçiş yapacak. Ay karanlık fazda tutulmaya doğru gidiyor. Dolayısıyla biraz daha içimize dönelim, tefekkür edelim. Ramazan ayının huşusunu hem de hafta sonu biraz daha dinlenerek ve içselleştirerek geçirme zamanı. Güneş tutulmaları yeni başlangıçları temsil ederken yarım bıraktığımız neler var? Gökyüzü onları tamamlamamız için bize bu fırsatı veriyor. Doğru bir şekilde değerlendirme zamanı. Nisan ayının ilk haftasını güzel bir şekilde geçirmemiz dileğiyle. Hoşça kalın. Görüşürüz.